Ya ben öyle işlerine kulak asmam. Ne değiştiriyor? Havada asılıdır. Ne fikrimi değiştirecek? Siyaset hep öyledir. Hep kendi çeki. Öyle değil. Ya ben seni seviyorum, onu sevmiyorum. Ama zordur. Şimdi fikir de odur. Kimi isterse ona vereceğim. Buna süs bayrağıydı, anladın? El alem bilsin. Benim partim bayrağıdır. Bayrağın rolü odur, başka yok ki.
Valla abla dünya benim fikrimi değiştirmiyor. Ben bayrakla işim olmaz, hiçbir şeyle işim olmaz abla. <laughs> Ben kendisi her saat ben ekmek, ben bakan bir insanım. Herkes kendi mücadelesini veriyor. Valla fikrini değiştirmiyor. Sonuna kadar öyle gidiyor. Valla ben de bilmiyorum. Herkesin kafası hani karışıktır abla, aklı karışıktır. Aklı selim olan kazanır. Valla hiçbir şey yok da. Olabilir da şu an yok. İlerideki zamanda söyleyebilirim abla.
Bayrak nedir? İşe yaramıyor. Halk kararını vermiş bayrak bayrak. Lan olmuyor bu iş. Halk kararını yetkisini içinde vermiş, kime veriyor. İsterse buradan Seyrantepe'ye kadar bayrak asak. Bayraklar bu iş olmuyor. Ya onlar bir şey yapmıyorlar. Ben sana diyorum onlar kendilerine süs vermiş. Bir tane adam çıkacak. Ondan sonra herkes evine gidecek. Sen bayrak bayrakla bu iş olmuyor. Adam masraf yapıyor. Bize halk sokaklarda ekmek bulamıyor. Öyle mi? Perişan. Ramazan'dır, adam yemek yok yesin. Sen bayraklardan konuşuyorsun. Ne bayrağı? Bayrak bellidir. Bu halkın bayrağı burada bellidir.
Değiştirmiyor. Herkesin kendi sahibi fikri var zaten. Niye değişsin ki? Herkesin gönlünde yatan bir işi var yani, bir vereceği bir parti var kesin. Ya orada kendi reklamlarını yapmak için. Onun yerine ne yapabilirdi? Hiç ki yapan kimse yok ki zaten yapsın. Ne yapsınlar mesela? Bana soruyorsun değil mi? Paradan, masraftan fazla bir şey yaramaz. Yaramıyor zaten.
Bu bayraklar boş masraftır, fuzuli masraftır olur. Bu bayrakların yerine millete para verseler bence daha iyi olur. Aslında 5 gün sonra hepsini toplayacaklar, atacaklar çöpe. Onun yerine millete fakir fukara dağıtabilir mesela. Bir sürü aç fakir insanlarımız var. Ekmeğe muhtaç insanlarımız var. Benim fikrim bu yönde. Yok abi, ne alakası var? Zaten Diyarbakır'da boşu boşuna asıyorlar. Bellidir <laughs> yani. Herkesin oyu bellidir kimedir abi. Boşu boşuna masraf ediyorlar bizim burada.
Abi.
Em jî hemen fikra xwe degiş dikin. Aynen.
Degiş na.
Fikra me fikra me.
Yok. Yani siz var ya işte bizi seçin diye asıyorlar. Niçin?
Seçiyor musunuz onları?
Ben zaten içimdeki bellidir, kime verdim belli. Fakat tabii ki bizden cebimizden gidecek, kiminden gidecek. Yazık günah ama. Bunu yapmamaları gerek. Kişi zaten var ya bellidir. Hakkımızda hangisi hayırlısı olsun.
Yok. Herkesin içindeki bir fikir var zaten, öyle verecek. Açık oturumlar yapılmalı televizyonlarda. Daha iyi olur bence.
Vallahi abla bizde oy kullanmak şirktir. Allah'a ait olan bir şeydir, anladın? Biz Allah'tan başka da kimseye oy vermeyiz.
Siyaset tarzı için hak var. Hak var. Size.